Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk köftesinden, kıymasından köfte yapacağım. Onun için böyle yarım kilo kadar çekilmiş tavuk göğsüm var. 100-150 gram kadar kuyruk yağım var. Ondan sonracığıma maydanoz doğradım. Bir tane soğan rendeledim. Bir su bardağı kadar da galeta unum var. Ben ekmek robotta çektim bayat ekmekleri. Ondan kullandım. Bir tane yumurtam var. Ve baharatlarım var. Burada körüm, toz biberim, pul biberim, biber salçam, karabiberim ve tuzum var. Eğer şey sevmezseniz, kuyruk yağı sevmezseniz katmayabilirsiniz ama inanın içinde hiç fark edemeyeceksiniz kuyruk yağı olduğunu. Öyle lezzetli olacak. Çocuklarınız için okula da katabilirsiniz. Sandviç yapıp, ekmek arası yapıp. Az malzemeyle çok cana köfte. Şeyde istemezseniz, eğer bu baharatları ayarlayamayacağınızı düşünürseniz hazır bu şeyler var. Knorr'un köfte harçları var. Ondan da kullanabilirsiniz. Ama ben bunu daha çok seviyorum. Böyle güzelce yoğuracağım bunu. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Köftemi. Şimdi bunları şöyle köfte kıvamına getireceğim. Şeklini. Daha sonra teflon tavamda kızartacağım. Pişirip dolaba katarsanız sonra ısıtarak da kullanabilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum. Çocuğumun beslenmesine de katıyorum. Buzluğa katıyorum pişirip. Sonra da ısıtıp ısıtıp oğlumun beslenmesine de katıyorum. Evet arkadaşlar, köftelerimi yaptım. Burada biraz da soğan yaptım. Soğan halkası. Bunları köftelerle beraber kızartacağım. Bizimkiler ekmek arasında çok sever onu. Bunu bugün sadece ekmek arası olarak yapıp yiyeceğiz. Tavama ocağa koydum. Şimdi yağsını koyacağım. Bunları az yağda kızartacağım. Evet arkadaşlar, tavam ısındı. Şimdi yağsını döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir taraftan da soğanlarımı da katayım. Onlar kızarsın hem köfteler. Orta kısmı yeniden. Böyle kenara doğru alıyorum. Tabaktan hepsini çıkarmıyorum ki soğumasın diye. Soğanım dağıldı. Şimdi buraya yenilerini atacağım. Orta kısmı. Evet arkadaşlar, köftelerimi kızarttım. Soğanlarım da böyle. Ketçapla mayonez karıştırdım. Oğlum öyle seviyor. Bu şekilde ben bugün hazırladım. Siz de yapar kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum denemek isteyenlere.